Arkadaşlar, bugünkü dersimizde pratik bilgiler üç ile birlikteyiz. Kısa kısa bilgiler, özet bilgiler. Yani tek bir konu odaklı değil, birden fazla konu e, odaklı olacak arkadaşlar bu sunumlarımız. Ee, özellikle Y K S sınavımız önümüzdeki yıl için ya da iki bin yirmi iki K P S S sınavları hem orta öğretim, ön lisans ve lisans K P S S için e, bu sunumlarımız sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Dünyada düzenli yağış rejimine sahip iki tane iklim vardır. Biri ekvatoral iklim, diğeri ılıman okyanusal iklimdir. Ee, ekvatoral iklim Brezilya, Kongo, Malezya ve Endonezya'da görülür. Ilıman okyanusal iklim ise Batı Avrupa, Amerika'nın doğu kesimleri, ülkemizde ise Doğu Karadeniz'de görülür. Ekvatoral iklim deyince gür ormanlar, laterit topraklar, bol miktarda canlı çeşitliliği ve ayrıca yıkanmış topraklar aklımıza gelmesi gerekiyor. Savan ikliminde uzun boylu otlar tek tek ağaçlardan oluşuyor. İklimlerin en fazla yağış aldığı dönemlere baktığımızda ekvatoral iklim düzenli bir yağış rejimine sahip olsa da yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde güneş ışınları ekvatora dik düştüğü için hem sıcaklık artıyor hem de yağış miktarı artmış oluyor. Savan en fazla yağışını yazın alır, Akdeniz kışın alır, ılıman okyanusal iklim sonbahar, sert karasal yazın, tundra zaten yazın üç ay boyunca nemli bir iklim haline gelmiş. Zaten dokuz ay boyunca donan topraklardan oluşan bir iklimdir. Türkiye'de Aydın deyince incir, Rize çay, Konya tahıl, Şanlıurfa pamuk, Alanya yani Antalya ve Anamur Mersin'de muz aklımıza geliyor. Nevşehir patates. Ayrıca Niğde, Nevşehir bu bölgeler e, volkanik arazilerden dolayı patates tarımı için oldukça zengindir, oldukça elverişlidir. Giresun fındık, İpek böcekçiliği Bursa, ayrıca ipek böcekçiliği dut ağaçlarının olduğu bölgelerde tırtıl dediğimiz canlı beslenerek işte ipek kozası üretiyor. Tabii günümüzde daha çok suni e, ipekler kullanılıyor. İklimi elverişli ancak yer şekilleri nedeniyle seyrek nüfuslu yerler Teke, Taşeli ve Menteşe platoları. Bunları birazdan harita üzerinde görmüş olacağız.
Evet, deniz doldurularak yapılan ilk havalimanı Ordu Giresun Havalimanı'dır. İkincisi ise Artvin Rize Havalimanı olacak arkadaşlar. Doğu Karadeniz Dağları, dağlık bölge, Yıldız Dağları, az önce bahsettiğimiz Menteşe ve Teke Platosu, Taşeli ve Hakkari yöresi. Bunlar dağlık bölgeler. Dolayısıyla eğim ve engebe olduğundan makineli tarım için elverişli değildir. Ayrıca Menteşe, Teke ve Taşeli iklimi elverişli olduğu halde yer şekillerinden dolayı nüfusun seyrek olduğu bir yöredir arkadaşlar. Bu haritamızda ise Türkiye'deki belli başlı ovalar, Iğdır Ovası, işte mikroklima iklimden dolayı pamuk tarımı yapılıyor. Bafra ve Çarşamba, Kızılırmak ve Yeşilırmak nehirlerinin taşımış olduğu alüvyal e, toprakların oluşturduğu ovadır arkadaşlar. Konya Ovamız tahıl tarımı için oldukça önemli bir ovamız. Çukurova, Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin taşımış olduğu topraklardan oluşan delta ovasıdır. Büyük Menderes ve Bakırçay bunlar da aynı şekilde delta ovasıdır. Delta ovası akarsular tarafından taşınmış verimli topraklardan oluşan ovalara biz delta ovası diyoruz. Ülkemizde en önemli tarım alanlarını delta ovaları oluşturuyor. Türkiye'deki platolar Kars, Erzurum, Ardahan platosu Türkiye'nin en yüksek platosudur. Ayrıca volkanik lavlardan oluşmuş. Uzunyayla, Bozok, Haymana, Cihanbeyli, Obruk İç Anadolu bölgemizdeki platolardır. Yazılıkaya, e, İç Batı Anadolu'daki bir platomuzdur. Çatalca, Kocaeli Türkiye'de nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu iklimin elverişli, ayrıca yükseltisi en az olan platodur arkadaşlar. Teke, Taşeli, karstik platolar e, ve Güneydoğu Anadolu bölgemizde yer alan Gaziantep, Adıyaman, Şanlıurfa gibi platolarımız da arkadaşlar Güneydoğu'daki önemli platolardan biridir. Arkadaşlar bu platolar fiziki haritalarda farklı renklerle gösterilir. İşte Çatalca ve Kocaeli platosu yeşil renk ile gösterilirken İç Anadolu bölgemizdeki işte Cihanbeyli, Obruk gibi platolar sarı ile gösterilir. Kars, Erzurum, Ardahan ise kahverengi ile gösterilir çünkü yüksek olduğundan dolayı. Türkiye'deki volkanik dağlar Ağrı, Nemrut, Tendürek, Süphan, Doğu Anadolu bölgemizdeki volkanik dağlardır. Arkadaşlar Ülkemizdeki en son aktif olan volkanımız Nemrut volkanı. bin dört yüz kırk iki ile bin dört yüz kırk dört tarihlerinde aktif olduğu biliniyor. İşte Ege'de Kula volkanları, İç Anadolu bölgesinde Erciyes, Melendiz, Hasan Dağı, Karadağ, Karacadağ. Arkadaşlar Türkiye'de iki tane Karacadağ var. Biri İç Anadolu bölgesinde, diğeri ise Güneydoğu Anadolu bölgesinin tek dağı olan Karacadağ olacak. Bir sonraki dersimizde pratik bilgiler ile birlikte olacağız. Bundan sonraki derslerimizde biraz daha görsel ağırlıklı harita üzerinde çalışmalar yapacağız. Arkadaşlar gördüğümüz gibi harita çalışmaları oldukça zor değil. Yani korkmanız gerekmeyen bir, e, çalışma olacaktır. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz. İyi günler.